Türk halkının ben eminim yüzde sekseni, siz her ne kadar yüzde elli deseniz de ben yüzde seksenin üstü diyorum. Bu savaşa, bu zulüme, bu çirkin, iğrenç savaşa karşı ben oraya barış için yüzeceğim.
Milli yüzücü Alper Sunaçoğlu, Suriye'ye yönelik emperyalist müdahaleye karşı Samandağ-Lazkiye arasındaki otuz beş kilometrelik mesafeyi yüzmek istiyor. Sunaçoğlu, Türk jetinin düşürüldüğü ve iki pilotumuzun şehit olduğu Lazkiye'den temsili toprak alıp Edirne Kapı'daki şehitliğe götürecek.
Bölgemizde barışa, kardeşliğe, iki bin üç bin yıla dayanan komşuluk ilişkilerinin yeniden tesis edilmesine destek olmak ve savaşa hayır demek için ben bu etkinliği tertipledim.
Suriye Spor Bakanlığı'ndan izin alan Sunaçoğlu, Türkiye'dense bütün girişimlerine rağmen gerekli izinleri çıkaramadı.
Her şey hazır. Suriye izin verdi. Ben maalesef sizin yetkililerinizden bu izni her türlü resmi başvurum yapmış olmama rağmen henüz alabilmiş değilim.
Hem barışa susamış bölgemize.
Başbakan Erdoğan'ın olimpiyat sunumunda bölgenin barışa ve huzura ihtiyacı var sözlerini hatırlatan Sunaçoğlu, ne pahasına olursa olsun yüzmekte kararlı.
Siz olimpiyat sunumu sırasında bölgenin barışa ve huzura ihtiyacı var, o yüzden olimpiyatları verin demişsiniz. Ben sizin o sözünüze ithafen barış ve kardeşlik için elimizde bir imkan var. Lütfen beni yüzdürün. Ben ne pahasına olursa olsun Suriye'ye yüzeceğim. Ben önce izinle yüzmeye çalışıyorum.
Milli yüzücü A K P iktidarının savaş çığırtkanlığından bir an önce vazgeçmesini istedi.
Sayın Başbakan'a buradan seslenmek istiyorum. Sayın Başbakanım, G yirmi ülkeleri karar aldı. Suriye'ye müdahale edebilmek için bir gerekçe bulunamadı. Birleşmiş Milletler aynı şekilde müdahale için bir gerekçe, haklılık bulunamadı. O da savaş istemiyor. Türk halkının ben eminim yüzde sekseni, siz her ne kadar yüzde elli deseniz de ben yüzde seksenin üstü diyorum. Bu savaşa, bu zulüme, bu çirkin, iğrenç savaşa karşı ben oraya barış için yüzeceğim. Suriye halkı da beni ellerinde Türk bayrağı ve Suriye bayrağı ile karşılayacak.
Alper Sunaçoğlu'nun eylemleri bununla sınırlı değil. Sunaçoğlu, iki bin on birde on dokuz Mayıs ve yirmi dokuz Ekim'in kutlanmamasını protesto etmek için Trabzon'dan Samsun'a yüzerek geçmek istedi. Türkiye izin vermedi. O da uluslararası sularda yüzdü. Ancak Giresun'a geldiğinde milli yüzücüyü sahil güvenlik engelledi. Sunaçoğlu, Temmuz ayında halk hareketine Yüzen Adam eylemiyle katıldı.